Tek kişiyiz yani, iki kişi değil. O lojistik. Trabzon'a gelerek Maçka'da bulunan Eren Bülbül kardeşimizi mezarı başında ziyaret ettim. Annesinin ellerini öperek hayır dualarını aldık. Bitti mi? Bitmedi. Demir atıma buradan Batum'a süreceğim. Batum'da bulunan Türk Okulu'na ziyaret edip Türk Okulu'ndaki öğrencilere milli mücadele ruhunu, atamız ve tüm şehitlerimiz için 2000 kilometre ne için pedal çevirdiğimi anlatacağım. Benimki sadece bir fiziki yolculuk değil. Sanılmasın ki öyle. Ben il il, tarih tarih, şehitlik şehitlik pedal çeviriyorum. Şehitlerimizi unutmamak ve unutturmamak için. Çevirdiğim her pedal şanlı tarihimize bir not düşüyor.